Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben buyum. İsmim Yubi. Neyse boş verin. Hunger Games'e giriş yapacağız şimdi arkadaşlar. E, Hunger Games yapınca size şifresini söyleyemem yani gösteremem. Bir, bir, bir dakika ya da bir saniye şimdi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hunger Games'imiz şu anda açık. Şu anda kapalı. Bağlanıyoruz arkadaşlar böyle. Kim geldi hiç bilmiyorum. Şuna girebiliriz arkadaşlar. Şu join. Hadi lan. yedi saniye kalmış. Nah girerim daha oraya. Oh be, girdim bir tane. Şöyle yazmayın siz de lan. Kapan. Yön bulabiliyorum bak. Arkadaşlar üstümde bunlar ne alaka? Bunu alabiliyorum mesela. Bu pusula. Herkes de var galiba. Oha. Yağdır yağdır yağdır. Hmm, iki tane çakmak, bir tane bot bir de nereden aldım? Bunun içi. Evet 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 evet. Çok güzel abi. Evet, çok güzel diyoruz. Bas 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 gaza. Gaza basın. Evet şurada bir tane var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da ben alacağım. İçi boş. Aa, bak. Bir tane var orada. Saklı. Oo. Arkadaşlar. Bala geldik. Bala geldik bala. Dur ben bu şunları hemen giyeyim. Ananı satayım. Gel gel gel. Gel lan gel. Sen kimsin lan? Gel lan buraya, elimde kılıç da var. Gel lan. Oo abicim selamünaleyküm.
Kaç abi buradan sen. Ben buradan kaçayım abi direkt. Şu an etraf gözükmüyor. Ben de. Ve Allah kahretsin. Adam geldi. Gel lan gel. Heh, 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 heh. Gel. Dur. Dur lan. Yiyeceğim yemeğimi, dur. Müsait bir yerde yemeğimi yiyebilir miyim lütfen? Dur, eşyalarını ağzına ettim. Gel gel. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Senin ağzına sıçtım. Gel Quest, şimdi ağzına sıçtım sana. Of. Abi çok güzel ya. İyi geberdik ya. Aa, şurada bir tane sandık var. Gözüm her şeyi görüyor. Şükür. Şükür. Oh be. Bir tane çakmak alayım şuradan. Aa, et. Bir tane de şey varmış burada. Stick var. Ve iron çıktı. Arkadaşlar çok güzel. Şu an çok güzel gidiyoruz. Hmm, ben bir yemeği yiyeyim. En iyisi. Yedim. Bir şey oldu mu? Hiçbir şey olmadı. Oh, şimdi yedik. Dur da kılıçta dur. Tamam. Kılıçta duruyor. Şurada bir tane chest var. Bir önümden çekil. Kurbağacık zıplama şeyi. Burada bir tane adam var. Gözükmeden geçelim. Evet. Çok güzel. Bir tane diamond şey diamond demişim. Keşke diamond olsaymış lan. Aklıma getirdiniz. Bekleyin. Ha, buradan çıkış yolu varmış zaten. Lan çıksana kardeşim. Abi buradan da çıkamıyor bu ya. Kazmaya ya. La kazmaya bak. Ha, böyle geleceğiz. Ya arkadaşlar. Ya. Başıma dert çıktı. Ne oluyor lan? Bir şey yazıp yazıp duruyorsunuz lan. Ya üf, bırak abi burayı ya. Gidelim şu taraflara. Ve bir tane chest gördüm abi. Ve adam var orada. Onu alabilir miyiz abi? Alamayız.
Ben direkt kaçayım. Onlar beni alırlar. Anam. Kaç lan kaç kaç, canını kurtar yanındaki. Canımını kurtar. Kaç. Canını kurtardım. Et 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 çok güzel abi, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Evet abi yirmi iki tane tavuğumuz oldu. Çok güzel abi. Şimdiden biz yemeye başlayalım. Şunlardan biraz yiyelim. Kanımız açılır. Tavuklar yok oldu. Çok saçma. Biz buradan yağdıralım. Burada da varmış. Oo, diamond çıktı. Göğüslük çıktı. Bir de ayaklık çıktı. Süper. Bunu da yedek olarak alırım. Şimdi üstüme neler giyebilirim şu ana kadar? Bir tane bundan, bir tane de bundan giyebilirim. Çünkü çok güzel. E, şu an altın set oldum arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Bu ne lan? Ya arka... Aha bir tane daha buldum. Arkadaşlar dedim bir tane daha buldum. Aa ekmek çıktı lan. La ekmek koydum yanlış. Ha. Bu ne lan? Bir şey oldu lan. Aa chest buldum yine. Oğlum bugün bala geliyorum lan. Oba oğlum bala geldim harbiden diyorum. Elma çıktı, yemek çıktı, bilmem ne çıktı. Oha. Ben yağdırayım mı ortaya? Yok, aha. Adamlar var. Ha. Bu neymiş abi? Buradan bir yer var. Aa burada chestler var. Abi chestlere bak. Zengin olduk. Abi bir crafting table bulsam çok güzel olacak. Bir crafting table ya. Ne kadar zor olabilir ki? Arkadaşlar. Sessiz olun. Çok sessiz. Biz burada vakit öyle geçirebileceğiz. Arkadaşlar biri geliyor. Yanlarında. Aşağı.
Şu an çatışıyorlar. Allah kahretsin. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Nereye kaz? Sıçtık. Geldi. Sıçtık. Adamlar geldi abi, sıçtık. Yemek ye lan. Yemek ye, yemek ye. Abi korkumdan var ya. Yes be. üç, iki, bir. Evet, ortada şu an. Allah kahretsin. Lavlı mı bu? Lavlı. Ve şeyli. Oha! Adamın elinde diamond kılıç. Allah kahretsin. Arkadaşlar öldük. Ama çok güzel bir şeydi. Bir kez daha gir- girelim mi arkadaşlar? Ama e, bir kez daha giremeyiz arkadaşlar normalde. Çünkü videomuzun şeyi yetmiyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi günler. Bu ne la? Bu şey. Abone olmayı unutmayın.